Bir çaydır.
İştahı azaltan ve tok tutan.
İştahı azaltan çaya geçeceğiz. Bakın meyan kökü, kuşburnu,
Hmm.
rezene ve nanemiz var.
Rezene, nane. Evet.
Şimdi meyan kökü çok önemli. Bizim ülkemizin en güzel bitkilerinden bir tanesi. Meyan kökü aynı zamanda tatlı bir tada sahiptir. Çaylarınıza tat verir.
Değil mi? Şeker yerine
Midevidir. Evet, midevidir. Mide dostudur. Mide yan etkisi yapmaz. Aynı zamanda meyan kökü son derece etkili bir ağrı kesici antiromatizmaldir. Romatizma hastaları düzenli meyan kökü tüketmelidir. Ama bir vurguda meyan kökünde yapmak istiyorum. Meyan kökü de tansiyonu yükseltebilir.
ha,
Onun için tansiyon hastaları yine meyan kökü kullanmayacaklar. Diğer bitkilerle birlikte yapacaklar.
yapacaklar.
Meyan kökü koydum bir çubuk, bir parmak büyüklüğünde. Yanında kuşburnu var.
Yine şöyle birkaç tane.
Kuşburnu Aslı'cığım benim annemin memleketinin bitkisidir.
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi tane.
Tokat'ın. Aşağı yukarı.
Ha, tamam.
Tokatlara selam olsun. Tokat'ta dağ tepe kuşburnu doludur. Kuşburnu son derece önemli bir e, bitki. Yüksek doz C vitamini içerir ve tokluk hissi verir. Kuşburnu her zaman hayatınızda olması gereken bir bitkidir. Tokat'ta kuşburnunun marmelatını yaparlar. Ama şekersiz olan marmelatlarını tavsiye ediyorum size. Şekerli olanlarını değil. Şeker koyduğunuz zaman kuşburnunun bütün faydasını yok ediyorsunuz. Aksine zararlı bir şey haline dönüyor. Böyle kuru kuşburnundan altı yedi tane hemen hemen bir tatlı kaşığı dolusu koydum.
Kuşburnumuzu koyduk. Rezene de koyuyoruz şimdi.
Yanında rezenemiz var.
Bir kaşık o da.
Rezene hem tok tutar, hem çok iyi bir baharattır, çok güzel bir baharattır. Hem emziren anneler için süt artırıcıdır. Emziren annelerden bana çok soru geliyor. Sütümün artması için ne kullanayım?
Hı, evet.
Rezene, aynı zamanda rezene gaz gidericidir.
Hı hı.
Yani emziren anne rezene çayı içtiği zaman hem sütü artar hem de bebeğindeki gaz sancıları, kolikler azalır. Onun için rezene son derece faydalı. Biz burada
Anneler kendileri mi içiyor, bebeklere de e, içirebilirler mi?
içirebilirler ama bebekler için çay tarifi vermiyoruz. Tavsiyede bulunmuyoruz.
Tamam, yapmıyoruz.
Annelere özellikle veriyoruz.
Anneler için. Evet.
Anneler rezene çayı içebilirler. Bir tatlı kaşığı rezene koydum. Biz burada tok tutucu özelliğinden faydalanacağız.
Hmm, aa, evet.
Rezenenin tok tutucu özelliği vardır. Ve nane. Nane de yine aynı şekilde midevi bitkilerden bir tanesidir. Nanenin içinde aynı zamanda çok önemli bir uçucu yağ var.
Nanemizi de ekledik.
Nanenin içindeki uçucu yağ baş ağrılarında da çok etkilidir. Özellikle migren tipi baş ağrılarında nane yağları, nanenin uçucu yağları son derece etkilidir.
Üzerine kaynar su.
Şimdi üzerine kaynar su koyacağız.
Evet.
Kuşburnu koyduk, meyan kökü koyduk, rezene koyduk, nane koyduk. Bu bizim tok tutan çayımız.
Tok tutan çayımız. Ben de içebilir miyim bunu?
Tabii ki. İştah azaltan ve tok tutan çay. Kapağını kapattık. Yine demlenmeye bıraktık.
Evet.
Ne kadar demlenecek?
Evet. Şöyle onu da şuraya koyalım.
beş ila on dakika demlenecek. Diğer çayımız aşağı yukarı olmuştur.
Evet, bu metabolizma.
İstersen o çayın tadına bakabilirsin Aslı'cığım.
Öyle mi?
O metabolizma hızlandıran çay.
Bakayım mı? Bu metabolizma hızlandıran çayımız.
İçinde turunç kabuğu var, yeşil çay var, acı biber var.
Bir bakayım hemen şuna bir.
Bakın ne kadar güzel bir rengi oldu. Bitki çaylarının rengi de güzel olacak. Tadı da güzel olacak. Yani şifa niyetine içiyoruz diye kötü tatlı bir şeyler içmeyeceğiz. Şimdi acı biber var. Bakalım Aslı yanacak mı?
Hafif bir yanma var ama güzel.
Hafif bir yanma var ama çok acı değil, değil mi?
Yok. Güzel.
İçilemeyecek acılıkta değil.
İçilebilir. İçilebilir.
İki tane Arnavut biberi koyduk içine. Bakın e, bu çaylar basit tarifler, kolay tarifler, evinizde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz tarifler.
Hmm. Kaç bardak içiyorduk bunu?
Bunlar günde üç ila dört fincan içebilirsiniz.
üç dört fincan, tamam.
Bunlar evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz tarifler ama gidip de zayıflama, çay, zayıflama ilaçları falan almayın. Bunlar zayıflamanıza yardımcı çaylardır. Fakat zayıflama ilaçlarıyla zayıflama olmaz.
Zayıflama ilacı yerine işte bu çayımız var.
Aynen öyle. Bunları kullanacaksınız metabolizmanızı hızlandırmak için ve yürüyeceksiniz.
Hı hı.
Metabolizmayı hızlandırmanın en kolay yolu ve en etkili yolu spor yapmaktır, egzersizdir, kas hareketidir.
Evet.
Kas hareketini artırırsanız metabolizmanız hızlanır zaten kendiliğinden. Onun için yürümeye özen gösterin. Metabolizmam hızlanacak diye gidip de bilmem ne haplarını almayın. Bunlar son derece tehlikeli. Sizin sağlığınızla oynayabilir, hatta sizi öldürebilir.